Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Cem, PokeCem kanalına hoş geldiniz. Bugün değişik bir video yapacağım. <laughs> Biliyorsunuz bu hani Mega Evolution serisinde bu Destined Rivals'la birleştirilen paketleri neden yaptılar bilmiyorum. Neden full Mega Evolution değil mesela, şu arkadaki Mega Latias Box var mesela, o da aynı. İki tane Mega Evolution, hatta ondan galiba Journey Together falan çıkıyordu. O da kötü, değişik yani. Tinlerinden biliyorsunuz bir, bir tane şey çıkıyor. Bir tane Mega Evolution, Evolution'ın booster e, pack'i çıkıyor. Bir tane de Destined Rivals'ın çıkıyor. Neden yaptıklarını bilmiyorum açıkçası. Beni sıkıyor artık o olay. Hani ben full Mega Evolution çıksın istiyorum aslında içinden ama ne yazık ki çıkmıyor. Üzücü oluyor yani. Şimdi bugün bir tane Destined Rivals Booster Bundle'ımız var. Ee, Bir tane de Mega Evolution Booster Bundle'ımız var. Bir de ayrıca bu Mega Evolution'la gelen şu iki Battle Deck'i aldım. Bunları yirmi euroya aldım. Üstüne yazıyor zaten. Ee, Zaten şuradaki Haunter'ın, bu galiba bu arada öğrendiğim kadarıyla ilk I R Haunter'mış bu. O yüzden bunun değeri çok yüksek şu an. Yani Box'ı yirmiye aldım ama Haunter yirmi beş euro. Bu da on beş mi on mu öyle bir şey. Meloetta şurada gözüken. Çok güzel gözüküyorlar. Sadece onlar için aldım. Zaten bunlar içinden booster çıkmıyor biliyorsunuz. Başka neler çıkıyor işte. Oyun için bu olan e, mat falan çıkıyor. Bunları sadece e, promolarını görmek için açarız. Şimdi bugün sadece bu ikisi aslında ana olayımız. Yani bunları açmak istiyorum. Bunları açarken de bunlardaki promoları beraber bakalım sizlerle. Hadi gelin videoya geçelim. Bakalım bugün bizi neler bekliyor paketlerde. Çok meraklıyız. Tamam. Şimdi önce paketleri bir açalım. Paketleri çıkaralım. İki tarafta kayıt. <laughs> Neyse ben hareket etmeyeyim. Ama şöyle yapayım Hakan ya. Ben hatta biraz sola mı gelsem? Sen şimdi öyle. Evet, paketi açıyoruz. Buradan altı tane Destined Rivals'ımız var. Buradan da altı tane Mega Evolution'umuz var. Bunları şimdilik atıyorum. Şimdi hazır bunlar elimizdeymişken bunları da yırtalım. Yani bu pack'in de içinden neler çıktığını görün diye. Ben normalde bunlar oyun için olduğu için asla almıyorum. Ee, o yüzden Neler çıkıyor bakalım. Ee, Prize Cards, Prize Cards yazıyor ama bu şeyler işte. Oyun için çok sığmıyor bile. Çok önemli değil zaten. Oyun için olan bu. Yani ben bunu direkt çöpe atarım zaten. Benim hiç işim yok bununla. Katlayamıyorum bile. Yes. Böyle bir şey çıktı. Ben ilk defa açtığım için bunu ilk defa görüyorum. Price şey, bilmiyorum ne olduğunu. Attım oraya. Bunun içinden bir şey çıkmıyordur. Enerji kartıdır full. Ama bunlarda gizlenen bir şey olmuyor değil mi? Aa, şeyler var. Normal kartlar falan var. Aa, Gastly güzelmiş mesela. Ee, aa, bunlar normal deck'teki kartlar, buradan da alabiliyoruz o zaman. Ben de eksik olan varsa buradan bir bakarım. Pokegear şeyde değil miydi bir öncekinde? B L K aynı. Tamam, burada bir şey yok. Şu düştü. Çok pardon. Tamamdır. Bunu attım. Bunu sonra bakarım. Şuraya attım. Şimdi ops ops ops. Promo. Şimdi bir Mega Gengar Double Rare'ımız, bir tane promomuz var. Haunter. Centering çok kötü. Yapacak bir şey yok. Bunları attım. Bir de pinimiz var. Bir de Meloetta'yı da açalım. Aynı şeyler yine burada da var. Bunun içinde de bir şey var mı diye hızlıca bakayım. Bilmiyorum çıkıyor mu bunun içinden. Hani siz biliyorsanız yazın arkadaşlar. Hani yani buradan da bir drop şansı var mı iyi bir kartın mesela? Ben cidden bilmiyorum bunu. Geçen bir tane video gördüm öyle içinden işte özel bir bunun S A R kart var falan diye. Ama yüzde yüz o clickbait'ti. Çünkü alttaki yorumlar hep öyleydi yani. Sövüyorlardı adamı yani. Öyleydi değil mi o? Yani burada hiçbir şey yok. Tamam, bunu da gönderdik. Şimdi Meloetta'mızı alalım buradan. Promo. Çıkırt. Bunu da attık. Pinimiz bu. Kartlarımız bu. Meloetta'nın durumu güzel. Bayağı güzel hatta. Centering olarak. Şimdi bunları sonra şey yaparız. Silebiliriz. Burada kalsınlar yanımda. Şimdi ilk bunları açalım. Şöyle tuttum. Hatta bir x'e düşüreyim. Şöyle tutayım bunları ben. Şimdi birer tane gidelim mi? Bir Destined, bir Mega Evolution. Madem Mega Evolution böyle çıktı, biz de onun gibi gidelim. Şöyle kod.
Şu Pichu ne kadar çok Pikachu'ya benziyor. Ama biraz aşağıda açıyormuşum. Çok pardon. Şuradan güzel bir ayar atar mı? Ha, bir tane ondan bir tane ondan demiştim. Şöyle yapalım. Destined Rivals'tan bugün bir şey alır mıyız bilmiyorum. İnşallah alırız. Kod kart. Bunu da bu tarafa atayım. Gimmighoul, Sizzlipede, Nuzleaf, Solrock, Shuckle, Discipline, Cornish, Scorbunny. Bu yok muydu acaba bende? Yanlış hatırlamıyorsam. Şuradan bugün bir Atom Typhlosion, ne bileyim, Team Rocket özel kartlardan veya bunu da atayım neyse. Veya bir altın kart almaz mıyız bugün Mega Evolution'dan ya?
Çıkmaz.
Artık zamanı gelmiştir diye düşünüyorum. Reverse. Starmie Reverse. Yine hiçbir şey yok. Sizler nasılsınız bu arada? Ben bu arada çok koşturuyorum. Farkındasınızdır. Geçen hafta İngiltere'deydim. Ee, ama bu, bu video o vlog'tan sonra gelecek. Yani ilk o vlogu izleyeceksiniz aslında. Hani vlog aslında hani birazcık şey olduğum için, nasıl söyleyeyim size. Bu işlere yeni başladığım için vlog çekimi gibi olaylar birazcık profesyonel değilim tabii ki, öyle her yerde çekemedim. Ee, Zafer yardımcı olmuştu zaten, görürsünüz videoda. İşte şöyle yapalım böyle yapalım gibi. Sağ olsun. Ama güzel bir gezi oldu bizim için de. Ben çok beğendim yani. Kod kartımız. Normalde ben uzatacaktım aslında. Hani, hani Londra'nın merkezinde de e, o videoda da bahsederim kesin ama e, Londra'nın merkezinde de böyle hani bir gezmeli bir, bir şeyler yapmayı düşünüyordum. Ama yani Zafer'in çok zamanı olmadığı için ona çok şey yapmak istemedim. E, işini bölmek istemedim taşındığı için. O yüzden böyle kısa bir videomuz oldu. Yine zaten vloglar gelir, merak etmeyin. Ayın yirmi üçünde Prag'a gidiyorum. yirmi üç Kasım'da. Orada gerçekten çok iyi stok var gibi görüyorum. Bunun şeyi yoktu bu arada, reverse'ü. Ha, Latias geldi. Ee, o yüzden belki yani orada çok satıcı var. Mesela Card Market'e de girin. Gerçekten Çek'ten deli gibi satıcı var. Yani onlar mağazaları olan insanlar mı? Ee, yoksa hani normal sadece evden satış yapanlar mı? Onu bilmiyorum. Onu gidince öğreneceğiz. İnşallah mağazaları vardır. Bazı Facebook gruplarında konuşuyorlar böyle çekle ilgili bazı şeyler. Oradan böyle hani eğer biri şey paylaşırsa, mağaza adı paylaşırsa direkt atlıyorum yani bu nerede falan. Haritadan buluyorsunuz da hani mağaza mı anlamında atlıyorum. Bir de bazı isimleri farklı falan oluyor biliyorsunuz.
O yüzden bu aralar onun araştırmasındayım. Çünkü Çek'te kendi dili olmadığı için İspanya'da biliyorsunuz o hizmeti yaşadık. İspanya'da hani çok aradım ama hep İspanyolcaydı kendi ürünleri ama Steelix'i çektik. Çok güzel. O arkasına da bu geldi yalnız. Güzel. Bir tane ayarımız oldu hiç olmazsa. Ee, orada he, yani Çek'te bence İngilizce çok rahat buluruz gibi geliyor bana. Hatta birkaç tane şey varmış. Ee, ne deniyordu ona? Vending, vending machine'ler var ya, bu para atıp aldığınız. Onlardan var ve onlar için E T B falan bile var. Yani hani öyle sadece booster pack değil. O yüzden orada bir heyecanlıyım yani. İnşallah bulurum gibisinden. İnşallah buluruz. Güzel bir şeyler. Hani orada da çat diye açarız hemen. Hiç beklemeden. O da öyle bir güzel bir vlog olur oradan. Umarım güzel olur yani. Hop, kod kartımız. Zaten ona kadar iki üç video izlerseniz. O arkada bir şey parladı mı? Bunlar çok karıştı yine ya. Bir dakika. Çok az bekleteceğim sizi. Arkamda görüyorsunuzdur bu arada. Bir tane şey var. Şu an e, belki onun videosu bile erken gelmez herhalde onun videosu. Ya da gelir mi bilmiyorum. Açık söylemek gerekirse. Oy, Alakazam'ın güzelliği. Bir tane gördüğünüz üzere booster box var orada. Hem de enhanced olan. <clears throat> Yani aslında çok kararsızım. Yani otuz altı pack var içinde. Yani onu canlı yayında mı açsam yoksa hani hiç booster box videosu yok kanalda. Hani o yüzden onu booster box'ı videoda mı açsam emin olamıyorum. Kodu gösterdim mi ya? Gerçekten buna emin olamıyorum. Hani ne yapacağım bilmiyorum o konuda. Nasıl bir karar veririm zaten videodan anlarsınız. Aslında hani böyle canlı yayında da güzel oluyor bu insanlar. Hani bilgisini çekiyorlar. Yani çekiyorlar <laughs> yalnız. Çekiyor. Oy, Petal geldi. Double Rare ama güzel olsun. Şeyde Ultra Rare, pardon, yanlış söyledim. Güzel kart bu arada. Bunu da aldık bu tarafa. Hadi şundan da güzel bir şey atsın ya. Kod kartımız. Hadi son pack'ten güzel bir şey atsın be. Bakalım. Chikorita ile başladık. Reptile. Abra. Lilies. Hadi oğlum. Yok. Atmadı ya. Olsun. İki tane var sonuçta. Bir ayarımız bir de ultra rare'ımız var. Şu anlık. Ama hiç tatmin etmedi beni ya bu video. Keşke açacak başka bir şey olsa. Latias'ı mı açsak acaba? Hiç tatmin etmedi ya video. Yani içerik olarak böyle bir şey. Hop. Hadi Latias'ı da açalım ya.
O zaman devir be hey yavrum hey be.
Latias'ı zaten bulurum ben burada. Sizin için güzel bir şeyler çıksın istiyorum. Görün yani. Hep beraber o heyecanı yaşadığımı istiyorum.
İlk, de, ilk defa da video içinde yeni bir kutu kararı veriyorum bak. Ha yok, bu da bak Destined Rivals'mış. Az önce kafam karıştı. O hangisindeydi? Bir tanesinde de şey var çünkü ya. Journey Together falan var. Saçma gelmişti bana. Şu Latias da çok güzel bu arada. Ben çok beğeniyorum yani bu Latias'ı. Gerçi, keşke size de gösterseydim değil mi? Hakan aynısını yazmıştır zaten altta. Hemen hiç kaçırmaz. Şöyle bir paket. Yani sekiz tane Mega Evolution, sekiz tane Destined Rivals. Bir dakika. Kamera devrildi. Şu kamerayı e, tartan kol bozulmuş durumda arkadaşlar. Ne yazık ki. E, yenisini sipariş vereceğim bugün. Ama nasıl yaparız bilmiyorum şu anda. Ay ay. Neyse şöyle yapalım. Ee, arkadaşlar şu kamerayı tutan kol e, o arkada bilye gibi çalışıyor ya bunlar. O herhalde esnemiş. Çat diye düştü. Bir daha da tutmuyor şu an. Yapacak bir şey yok. O yüzden bu kamerayı alıyorum şu anlık buradan. Bunu da kapatıyorum. Şöyle koydum. Onu sonra halledeceğim. Bu taraftan açıyorum direkt. Son iki tane vardı zaten. Gördünüz o işi. İlk Mega Evolution'la başlıyorum. Böyle mi açayım? Nasıl istiyorsunuz? Hatta şöyle yapayım biraz. Şöyle yapayım. Aksilikler hep beni buluyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şöyle kod kartımız. Normal şey gibi açalım. Hah. Hop, hepsini açmayalım tabii. Tabii o benim yüzümü algılayacak önce. Şöyle yapayım. Yani o paketi açmadan şey olsaydı orayı keserdim. Neyse hadi derdim. Açılası yokmuş. Ama açtıktan sonra olduğu için açmam gerekiyor yani. Şöyle kod kart. Netlemedi ama yapacak bir şey yok. Yüzümden şöyle olduğu kadar. Yok. Heh. Şöyle güzel odakladı sanki. Yüzüme odaklama bir adam. <laughs> Yani illa yüzüme odaklayacak o. Ha, güzel oldu şu an. Ben de bakmaya çalışıyorum da. Çöp. <laughs> İlk defa da böyle açtım ha. <laughs> Paketleri.
Buradan artık güzel bir ayar atsa. Destined'den, hani bir de Destined'den bir şey görmüş olsak. Şıkırt. Destined'i üst üste açmış oldum. Şöyle yapayım. Heh. Hops, iki tane çektim. Neyse arkadaşlar, çok tilt olacağım az sonra. Onun için biraz hızlı geçiyorum.
Gideceğim oraya, camı, çerçeveyi.
Dağıtacağım burayı yoksa yani. Tinkatuff. Nuzleaf. Oraya netlemen lazım ama. Ben yüzümü saklayayım mı böyle? Yine netlemiyor ki. Oy. Arkası da bu bu arada. Güzel oldu. Bunun Japoncası vardı bende de bu ilk defa çıktı. Güzel oldu. İngilizcesinde de yakalamış olduk. Neler çıktı hemen şöyle göstereyim. Shuckle. Tersten çekiyorum aslında. <laughs> Shuckle. Team Rocket's Peril. Bu Destined Rivals'tan çıkan. Bu da şeyimiz. Yine Steelix'imiz. Buradan çıkan. Şunu azıcık yukarıya alayım. Yani videonun sonunda birazcık patladık ama yine de kötü bir açılış değildi. Çok iyi değildi, itiraf edelim. <laughs> İtiraf edelim şimdi, tamam neyse. Ee, yine de güzeldi ama. Tartışırız yorumlarda yine güzel miydi değil miydi? Yani iki tane ayarımız, bir tane ultra rare'ımız var. Yine güzel ya bence. Sadece şu Destined'den hiçbir şey atmıyor bana. Ee, ben yaklaşık kaç tane tin açtım biliyor musunuz? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. on iki tane tin açmışım. Hatta arkada yerde var mı? Orada da var mı bilmiyorum. on iki tane tin açmışım ve o Destined'lerin içinden bir tane bir şey atmadı bu arada. Hani bu tinlere özel Destined koyuyor, koyuyorlar galiba. Hani o yüzden bir şey diyemiyorum. Hani o Destined'lerden inşallah bir gün bir şey atar. Kısmet. Yapacak bir şey yok. Gitmeden önce videoyu like atmayı, kanalı eğer takip etmiyorsanız takip etmeyi ve yorumlarda buluşmayı unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.